Cihan'la kavgalı mısın? Kaos ekibini duyunca geriliyorsun amigo. <laughs> Kardeşim bakın canını yediklerim. Tekrar söyleyeyim. Ben herhangi bir Allah'ın kuluyla beni sakın yanlış anlamayın. Ben herhangi bir Allah'ın kuluyla kavgalı olsam o insan benimle aynı evde yaşayamaz. Ben geniş ve gevşek bir insan değilim. Benim bir insanla bak kavgalı diyorsunuz. Kavga sizin mentalinizde kavga nasıl bilmiyorum da benim lügatımda kavga normal bir şey değil. Bu anormal bir durum. Benimle kavgalı olan bir insan benimle aynı evde yaşayamaz. Yaşatmam. Anlatabiliyor muyum? Yani niye kavgalı olayım ben o insanla? Gözünüzü seveyim ya. Siz her yayını kapattığımda böyle bak bir iki gün duruluyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra ben mesela 2 gündür yokum. Bir tatile gittik. İşte gala vardı. PUBG Mobile'in düzenlediği mükemmel bir gala. Film izledik. Örümcek Adam eve dönüş yok falan. Her şey çok güzel. Ben 2 gün yine ortada yoktum. Bakın arkadaşlar ben ne TikTok takip ederim, ne YouTube takip ederim, ne yayın takip ederim. Anlatabiliyor muyum? Ben burada yayını açarım, PUBG Mobile'imi oynarım. Ondan sonra sosyal medyadan kendimi soyutlarım. Benim bunun dışında bir hayatım var. O yüzden ben etrafta yokken ne oluyor, ne bitiyor hiçbirini bilmiyorum. Hiçbirini bilmiyorum. Ne söyleniyor, neler söylenmiyor bilmiyorum. Ben şu an yayını açtım. Yine insanlar bir şeye kurulmuş, bir şeye dolmuşlar, tamam mı? Ne olduğunu bile bilmiyorum. Hani yani ama bakın yapmayın. Yapmayın yani, yapmayın. Ben adam akıllı duruyorum. Hiçbir şeyde karışmıyorum. Yapmayın, canınızı sıkmayayım. Tamam mı? Yapmayın yani ya. Cihan açıklama yaptı, evi ayıracağız diye. Arkadaşlar bizim zaten evi ayıracağımız bundan aylar önce belli olan bir şey. Bu olaylarda belli olan bir şey değil. Ben daha bu eve çıktım. Biz birlikte yayın açmayı bıraktığımız anda ben zaten söyledim. Ben bir dahaki sene bu ev sözleşme bittiği anda bu evde kalmayacağım diye. Çünkü bu ev şehrin çok dışında, merkezi bir yerde değil ve evde 15 tane erkek yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Ben bu eve bir atıyorum kira veriyorum. Kendime düşen payı veriyorum. Ama yani bu evde ben rahat rahat oturup arkadaşlarımla dışarıdan bir arkadaş çağıramıyorum bile. Sıkıntı bu. Ne oldu?
Ne var lan?
Duşa mı giriyorsun? Ben de geleyim.
Geleceğim mi?
<laughs> Dur. Zaten bizim evi ayıracağımız... Aa bak adamın Ali de burada. Bizim zaten evi ayıracağımız bundan aylar önce belli olan bir şey. Biz ev bile bakıyoruz. Hatta eğer uygun olursa bulabilirsek Ali ile birlikte gideceğiz. Şehir dışına çıkma gibi bir ihtimalim var. O zaman da şartları konuşup uygun olursa yine Ali ile geleceğiz. Yanlış mıyım?
Arkadaşlar evler çok pahalı.
Heh. Yani İstanbul, İzmir bile bakıyoruz.
Antalya'da ev çok pahalı oğlum.
Ama bu zaten bu olayla alakalı değil. Aylar sonra olan bir şey.
Anlatabiliyor muyum? Şu an bu şu an konuşuluyor diye sanki bu işte ya olayı olaya bağlıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ama ya şu anasını sattımın ekranında gördüğünüz gibi değil hiçbir şey. Şunu anlayın ya. Şunu anlayın ya. Tek isteğim bu. Tek isteğim bu. Kafayı yiyeceğim. Ben bunu sıkıntı etmiyorum. Ben yeni çıkacağım eve şu dallamayla birlikte gideceğim. Görüntüye bak. Bunu ben hiçbir yerde söylemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bak niye söylemiyorum? Tekrar parantez açayım. Ben aylar önce belli olan bir şeyi ben niye yayınlarda söylemiyorum? Kitle kaos dağılıyor algısı yapıp prim kasmasın insanlar diye. Ben bunu aylar önce belli olan bir şeyi yayında söylememin sebebi bu. Anlatabiliyor muyum? Siz şu an duyuyorsunuz sanki yeni olan bir şey gibi de ben bunu zaten aylardır biliyorum ama söylemiyorum. Bunu çünkü yayında söylersem insanlar bunu alır, başka yerlere çeker, kaos dağılıyor olur. Keşke herkes benim gibi düşünse. Olay bu.
<laughs>
Ben bu çocukla ne yapacağım ya?
Aynı eve çıkıyoruz. <laughs>
<laughs> Sen nasıl bir çocuksun ya?
Oğlum kışkırtma geliyor. Amigo'ya kışkırtma yaptım.
<laughs> O zaman seni cehennemden partner çıkar. Ya kardeşim ne yapıyorsa yapar. Ne istiyorsa yapar. Anıtını bileyim. Ben insana bir şey yapma veya yap diyemem. 30 küsür yaşında adam. Ne yaparsa yapar, ne yapmazsa yapmaz. Neden çıkardıysa çıkarır. Yani benim demek istediğim şu arkadaşlar. Cihan dediğiniz adam benim yan odamda oturuyor. Benim bir insanla bir sıkıntım olursa gider partnerlikten çıkarmam. Kapısını çalarım yan odamda. Kapısını çalarım. Derim ki benimle sorunun mu var? Kardeş sen hayırdır? Sen ne ayaksın? Siz bana diyorsunuz Cihan şunu yaptı, Cihan bunu yaptı, Cihan şöyle.
Ama sen.
Bak yayınları izlemiyorum. Tekrar söylüyorum. Takip etmiyorum. TikTok'um da yok. Adama sor.
Ha yok.
TikTok'um bile yok benim. Tamam mı? İndirdiğim bir TikTok'um bile yok.
Gazi nokta TikTok.
Ben hiçbir şey bilmiyorum sosyal medyada dönen. Siz diyorsunuz ki adam şöyle yapıyor, Ali adam böyle yapıyor, adam şöyle yapıyor. Bunları yazdığınız ertesi günü adam biz kahvaltıya giderken kanka ben de geleceğim diyor. E sizin yazdıklarınızı yapan adam nasıl bunu yapıyor? Ben size inanmıyorum şimdi mesela. İnandırıcı gelmiyor yani. Benim bir insanla sorunum olsa ben onunla kahvaltıya gitmem. Sen gider misin?
Yok.
Ben de gitmem. Yani sizin söylediklerinizle orası uyuşmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bu niye çıplak? Tecavüz etti.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Siz bizi anlamıyorsunuz. Bak. Siz bizi anlamıyorsunuz. Biz eğlence adamıyız. Biz şeye gelmiyoruz. Ne bileyim hardcore'a gelmiyoruz. O kadar da hard yapılmazdı ya canım yanında.
Oh, yes.
Ay ay ay. <laughs> Ne olursa olsun amigo sen adamsın gibisin Allah. Eyvallah kardeşim, cansın.
<laughs> Kanka ciddiye alıyor. Ben de kendimi ciddiye almıyorum kanka. Ben ciddi bir insan değilim.
Bana Instagram'dan bir mesajlar geliyor. Bak buna da geliyordur kesin.
Ha geliyor.
Tamam mı? Adam bana bundan 15 gün önce amigo adamın dibisin abi, abi şöylesin, abi taşşaniyim yazmış. 10 dakika sonra 15 yaşında çocuk bana gelip diyor ki dostunu satan etek giysin. Ya o eteği sana giydirir, tamam mı? Seni mahallende gezdiririm. Bak kendi mahallende gezdiririm. Bana delikanlılık taslıyorsun. Daha yürümeyi yeni öğrenmişsin. Memeden yeni kesilmişsin. Yani bu sizi kim dolduruyor moruk bu kadar? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Hani ne yaşıyorsunuz? Yapmayın, gözünüzü seveyim, yapmayın ya.
Benim telefon çalıyor.
Benim telefonum çalıyor.
Benim.
Allah'ım bu ne güzellik ya. <laughs>
Oğlum kaç gündür beraberiz yani. Hiç şey yapmadın da şimdi eve gelince mi yaptın?
Şöyle bir göz ucuyla baktım da.
Alıcılık var ya.
<laughs> Alıcı gözle bir baktım da çoban.
Nereden vereyim?
Ne? <laughs> Salak çocuk. Yürü git duşa gir hadi ya. Yürü git duşa gir.
Geleceğim geleceğim.
Arkadaşlar 100 token atarsanız havluyu çekiyorum. <laughs> Yayının içeriği değişti anasını satayım. Ay ay. <laughs> Köpek çık.
Sil lan! Amına kodum beni.
Oğlum anladı lan köpek.
Anlıyor.
Vallahi anladı lan.
O benden çok korkuyor.
Oğlum canını yerim lan senin. Harbiden korktu çocuk ha.
Ben onu dövdüm biliyor musun?
Üzüldüm bir anda. Ciddi misin sen?
Ha.
Oğlum vururum ha. Niye döndün lan köpeği?
Ayakkabıyı alıp dışarı sürekli benim ayakkabıyı dışarı çıkarıyor yağmurun altına.
Ondan mı korkuyor bu senden?
Parçalıyordu. Aha.
Şerefsiz kötü vurdun değil mi? Belli zaten. Ben bu hayvanı ilk defa görüyorum böyle.
Yok lan. Niye ilk defa görüyorum, hayvan böyleydi zaten hep.
Hayır oğlum korktu lan daha demin harbiden. Ben gitmiyorum gitmiyor pezevenk.
<laughs> Bağırdı amına koyayım, hayvan yere bakarak geliyor.
Beni dinlemiyor.
Ben bağırırım korkur tabii. Görmedik hayvan bizim.
Ben bağırıyorum hiç siklemiyor. Geliyor yine de yanıma. Sen beni adam yerine koymuyor musun lan?
Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Amına koydum beni.
Gün geçtikçe çirkinleşiyor pezevenk.
Gel.
<laughs> Arkadaşlar inşallah dövüyordur. Değişik sesler geliyor ama.
Bir dayak atmışım buna.
Hala anlatıyor. Oğlum vurulur mu lan hayvana?
Tamam vurmadım anasını satayım ya.
Biliyorum ben, sen kangal, köyündeki kangal zannetmişsindir bunu.
Bak.
Minicik lan hayvan.
Yok lan minicik hayvan neresini döveyim ben. Aldım, ne yaptım biliyor musun?
Abi seni bilenler zaten burada, gerisi hep gevşek.
Ayakkabıyı aldım arkasına pat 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 <laughs> kovaladım.
He öyle mi? Ondan sıkıntı yok.
Lan ne yapacağım orası satayım?
Yok ya dostum, gevşek mevşek değil ya.
Vursam ölür hayvan.
Kitle kendine, yani kitlede herkes insan var. Anlatabiliyor muyum? Herkes kendine göre doğru olanı yapıyor. Benim sizden tek tavsiyem dostum. Bunu böyle düşünen insanlara tek tavsiyem. Bakın ne düşündüğünüz umurumda değil. Beni ister normal görün, ister suçlu görün, ister hain görün. Umurumda bile değil. Anlatabiliyor muyum? Benim size bir kardeş, abi ne görüyorsanız hain tavsiyesi. Tanıyıp bilmediğiniz insanlara karşı 2-3 tane insanın yorumuyla, bu kim olduğu önemli değil. 2-3 tane insanın ağzıyla gelip o adamı yargılamayın moruk. Bakın hayatınızda çok büyük sıkıntılar yaşarsınız.
Hayır.
Bu sanal ortam.
Burada sıkıntı yok. Sen real hayatında böyle davranırsan bir gün adamın amına koyarlar. Kusura bakma. Yani git bir konu varsa eğer kendi fikrin ve kendi görüşün olsun. Git kendin incele, araştır ve yorumla. Yoksa sen koyun olmaktan öteye gidemezsin. Başına geçer biri senin, oturur böyle, tamam mı? Der ki Ahmet mi adın? Ahmet bu böyle bir insan. Tamam üstad, sen böyle bir insansın. Sen bundan ileri gidemezsin. Yani sana yapacağım tek yorum bu. Bak umurumda bile değil, tekrar söylüyorum. Ben 27 yaşında adamım. Emin ol yaşıma göre çok da olgun bir adamım. Gerçekten umurumda bile değil. Niye hala adamın evindesin oğlum? Ya gerilir sana bir korum. Kimin evi lan burası? Ben buraya niye kira veriyorum adamın evi ise? Allah Allah. Siz ne yaşıyorsunuz moruk ya? Arkadaşlar ben 27 yaşındayım. Otel müdürlüğünü bırakıp bu işe başladım. Ben ailemden ayrıldığımdan beri kendi ayakları üzerinde kalan, kimseye de Allah'a şükür muhtaç olmayan bir adam. Bu saatten sonra mı ben yamanacağım birilerine? Değişik değişik konuşmayın lan. Kendi evimde oturuyorum ben. Burası kimsenin evi değil. Burası benim Cihan'ın ve Ali'nin evi. Ben ne kadar kira veriyorsam, bu adam ne kadar kira veriyorsa o adam o kadar kira veriyor. Ne bir fazla ne bir eksik. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse dayı şu kapıyı kapat. Sen de duşa gir hadi hazırlan.
Bir şey oldu bu.
Aynen, ne korkuyorlardır ondan girmiyorlardır. Doğru diyorsun kardeşim, haklısın.
Bak küçük köpekten korkacaksın zaten, büyükten zarar gelmez.
Amigo sana yazık olacak şu haliyle aynı eve taşınca. Kanka ne yapayım bunu götürmesem ama bu çocuk tek başına çok sıkılır.
Kim diyor lan onu? Kim diyor lan onu?
Ya şu görüntüne bak bir ya. Bunu diyen adam yanlış söylüyor. Aa son anda oğlum erken indirdin, erken indirdin salak.
Banyo bana.
Kamera o senden de ban yersem gerçekten insanlar neler neler yapıyor. Şu görüntüden <laughs>
Dansöz oynatalım kardeş. Eteğin nerede amigo?
kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Hain.